Merhaba. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Ali arkadaşımla ilk videomuzu çekiyoruz GoPro'muzla beraber.
Evet, GoPro'muz hayırlı olsun. GoPro'muzla ilk çekimimiz Sığacık'ta Maden Koyu'nda olacak.
Nereye gidiyoruz? Tekrar söyle kardeşim.
Beklemede kalın.
Nereye? Nereye?
Maden Koyu. Sığacık Maden Koyu.
İzmir Seferihisar'ın Sığacık yeri. Haydi bakalım. Nasıl? Çekiyor ha. Evet.
Düzenleyebilecek misin sen bu videoyu? Konuşuyoruz mesela. Bunların çıkmaması lazım.
Yok, keseriz.
Ben mesela takıldım konuşurken. Orayı falan çıkartmam lazım. Çünkü oluyor öyle şeyler yani.
Yani olsun.
Film çeken adam bile kesiyor atıyor oraları.
Bak. Ya. Şu an sen böyle mi gideceksin?
Yani şortum şeyde. Çantada.
Evet arkadaşlar, şu anda Tayland adasına gidiyoruz. Çok ucuz.
Go go go.
Evet arkadaşlar, çok yaklaştık denize. 5 dakika içinde orada olacağız.
GoPro'muzda denizin altını canlı bir şekilde izleyeceksiniz.
Deli.
Gideceğimiz yer çok temiz. Dupduru bir suyu var. Ayrıca teknelerin de yanaştığı bir yer bu arada.
Abi çok iyi ya. Evet, şu anda koy yoluna geçtik. Gördüğünüz üzere arkadaşlar.
Aracımız 4x4 olmadığı için ya yere basık bir araç olduğu için aracımızı yakın bir yerde bırakıp şuradan yürüyeceğiz.
Sağ taraftan. Buradan yürüme yolu değil mi?
Evet, yakın bir konuma bırakıp
Anasını sikeyim.
devam edeceğiz.
Şuraya bırak.
Geri geri girmeyeyim oraya.
Ne gerek var? Hiç sen yapıştır böyle yanlama. En azından dönüş noktası bırak adama. Gir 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 dibine kadar sok. Hah, tamam. Camları kapatıyoruz mu?
Yok. Üstümü değişeceğim ben arkada.
Benim telefon nereye düştü lan? Ali benim telefon bir yere düştü ama.
Koltuğun altına gitmiştir.
Bir baksana ya oradan. Senin koltuğa düşmüyor mu genelde? Heh. Evet.
Deniz için hazırlık başlıyor. Şimdi. Burada RTÜK var.
Şuradan denize gideceğiz.
Evet, şu an koy yolundayız. Arabamızı biraz geride bıraktık. Çünkü oldukça engebeli bir yol. Gördüğünüz alana ineceğiz birazdan. Tabii yüksek araçlar olduğu için buraya kadar gelebiliyorlar. Eğer aracınız yüksekse Dacia olsun, Nissan, Qashqai gibi, Jeep gibi araçlarınız buraya kadar inebilir.
Gördüğünüz üzere. Arkadaşlar burası benim memleketim İzmir, Urla ve Seferihisar yani. İki yan ilçemiz. Yani arabayla 15 dakikalık yollarımız her zaman. Buralar bizim cennet yerimiz yani. Böyle İstanbulluların gelmeye çalıştığı, işte Ankaralıların gelmeye çalıştığı. Anca satın alırlar, almaya çalışıyorlar. Ama mesele satın almak değil ki. Mesele eğlenmek. Bizim paramız var zaten. <clears throat> Bakın. Biz buralara kafamız estiği sürece geliyoruz. Oturuyoruz, yiyoruz, içiyoruz. Evet arkadaşlar. Geldik buralara. Bakalım. Kamera bak kayıyor. O kadar açık ki bak fark ettiysen burayı görüyor. Bak kamera böyle.
Evet.
Düşün ya buradaki olayı da görüyor, buradaki.
Buralarda konuşmana gerek yok. Sadece çekim olarak koyacaksın. Müzik koyacaksın arkaya. Ay yengeç atıyor çok abi bunlar. Maşallah.
Çekin mi?
Çok iyi.
Hı?
Şu anki bu videoyu 7x, 8x konumuna alıyor ya da 3x hızlandırılmış yapıyor. Telefonu nasıl yükledin sen bunu?
Halledemiyorum.
Nasıl halledin? Kabloda gibi değil.
Bu benim telefona bağlı. Mesela makineyi orada bırakıp ben telefona bastığım anda veya sen buradan bassan mesela ben giriyorum çıkıyorum ya, direkt kayda alıyor.
Bende de gözlük var. Takarsın. Gözlük almıştım. Sırf burayı izlemek için. Daha önce almıştım. Sen yokken. Bazen balık falan oluyor. Balıklar izliyorum.
Ben de işte seneye bak 3 tane şey var. Yaz için bir JC5 çip alacağım. Gezmelik. İki denize böyle iskeleye bir yere bağlayacağım onu tabii. Denize açılmalık böyle 5 metrelik. Ha şunlar şu veya kameralı var ya, hani yatmalık yeri olan. Ondan almayı düşünüyorum. Böyle olmaz abi çünkü uyuman lazım. Şu mesela.
Altında yatağı var. Bak şunun yatağı var. Gördün mü?
Tamam.
Evet.
Zaten aslında bir bak.
Dediğim boyu biraz yapsa şerefsiz nasıl toparlıyor orası.
Bir kısmı taş, sonra kum başlıyor. Biraz taşa basıyorsun. Taşa basmamak için buradan 2-3 metre gittikten sonra direkt ineceğim. Suyun üstüne çık. Kayıyor ayaklar. Yandım bu arada, ben gireceğim hemen.
Hadi girelim. Bakalım bozulacak mı, bozulmayacak mı?
Ali deneyelim mi be?
Bulamıyorum bak.
He?
Hayır.
Hı. Ali. Aha. Oh. Ali bak, denizden yaklaşıyorum sana. Bak çok güzel çekti. Çıkar gözünü lan. Gel. Gel buraya. Evet. Suya dal bakayım. Suya dal. <laughs> Hadi yavaştan. Tut bakalım. Elim değmesin de bazen oynuyor. Geleyim mi? Yüzerek geleyim mi?
Gel.
Dur. Suya da alacağım, tamam mı?
Gerek gel. Tamam. Sen beni su altında çektin mi?
Çektim. Onu diyorum şöyle gelerek sen şey yap, ver bana. Ben keserim onu.
Bunu gözlüğü takıp öyle çekim yapmam lazım.
Yap o zaman.
Göremem çünkü nasıl çekeceğim.
Yok, makineyi tutsan sen yeterli. Ben göremem. Ben kamera tutan kişi benim ya asıl.
Ha ben seni
Ver gözlüğü de ben de sana. Sen gözlerini açarak gel. En son ben öpücü.
Gözlerimi açamıyorum ben.
Açarsın.
Yanarsa.
Açarsın.
Bir dakika bir bakayım bir de. Ha?
İyi değil mi?
İyi.
Kaçırmam.
Tamam. Hadi lan. Hadi. Ben tamam deyince tam tur etrafındadır. Tam tur.
Evet, tamamdır.
Al bakalım. Verdim.
<laughs> Onu da benim takmam gerekiyor abi.
Gel bakayım bir kamerayı versene. Şey yapalım. Mesela çok dakika olunca zorlanıyor ya. Şimdi ben böyle bir daha geleyim. Sen dur olduğun yerde. Yerde. Şu an yere dalalım bakalım suya. Hadi. Ha?
Kamerayı alamıyorum.
Nasıl güzel oldu değil mi?
Eminim güzel olmuştur.
Aa. Denizde çapa var şurada.
Hadi ya.
Dikkat et.
Şeyindir belki.
Ha. Yaklaşma oraya.